Ben Ortaköy Camii'ne gittiğim dönemlerde günde on beş yirmi kişiyi vuruyorlardı. Bizim alt katta ülkücü bir genç vardı. Memur Sen Sendikası'nın İstanbul işte başkan yardımcısı mı neydi? Onu vurmuşlardı. Bizim evin bir altı, bir alt katı. Şehit etmişlerdi. Ucu bucağı yoktu. Herkes vuruyorlardı yani. Her gün haber geliyordu. Ben öyle bir ortamda gidip Ortaköy Camii'nde namaz kılıyordum her gün sabah. Sırf kabadayılık olsun. Yani cesaretimi göstermek için yapıyordum. Tevekkülümü ve cesaretimi. Yani hiçbir şey olmayacağını göstermek için. İnşallah. Ya mümine hiçbir şey olmaz. Ya kaderindeyse seni evinde de bulurlar kardeşim. İş mi bu yani? Hiç sokağa çıkmayacak mısın sen? <laughs>